Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah ve emdednâhum bifâkihetin ve lahmin mimma yeştehûn. Ayet tamam olmadı. Geçen hafta buradaydık. Bahs bitmedi. Müttekilere ihsan-ı ilahi Cenab-ı Hak beyan ediyor. Evvela mücrimlerin bahsi geçti. Kur'an-ı Azimüşşan'ın adeti vecihler müttakilerden. Evvelki ayette diyor ki innel muttakine fî cennetin ve naim. Müttaki olan yani Allah'tan korkan olanlar o gün nimetler, cennet nimetleri içindedirler. Mütefekkih, fakih olarak bütün cennet nimetlerinden mütelezziz olup yiyorlar. Ve cenab-ı ilahiden melekler lisanına da kulu veşrebu heniyen bima kuntum ta'melun. Afiyet olsun yiyiniz içiniz. Bu sizin dünyada yapmış olduğu amellerin mukabilidir onlara verirler. Onlar da mükemmel otururlarmış koltuklar, koltuk kelimesi yok ama sürür diyor. Sürür, kanepe, tehte demek. Ve bir de dayanarak, dayanacak olan bir sürür, bugünkü koltuk şekli çıkar. Huri-inle beraber olurlar, onların evladlarını da Cenab-ı Hak onların derecesine çıkarır. Bundan sonra ve emdednâhum, imdad ediyoruz, ziyadeleştiriyoruz. Onların nimeti bir fakihetin malum ya, cennet nimetleri ferazı yeniliyor. Orada ekin yok. Bitecek. Ne oluyor? Halik-i kainat imdad ediyor. Alınan bir yemişin akibinde tekrar aynen halk oluyor. İmdad oluyor. Yiyilen, yenilen, zaten yenilen de tefekkür için yeniliyor ya. Feraza bir ağaçtan bir yemişi aldı mı onun yerinde yine Cenab-ı Hak aynen halk ediyor. Ve emdednâhum, onlara imdad ediyoruz, ziyadeleştiriyoruz. Bi fakihetin ve lahmin mimma yeştehûn. İştiha arzu ettiği şekil. Hangi kuşun eti ise, hangi koyunun eti ise, hangi fakihe ise onları veriyoruz. Halık-ı kainat cenneti bizim aklımıza göre bize emrediyor. Bizim gibi beyan ediyor. Bizim anlayacağımızı emrediyor. Cennete öyle nimetler var ki havas için bunlar hiç gözüne bile gelmez. Lakin biz avam olduğumuz için dünyada gördüğümüz nimetler bu. Yemek, içmek, oturmak, hurilerle bulunmak. Bunu biliyoruz. Onun için diyor ki cennete onlar hepsi var. Cennete bunlar hepsi var. Fakat havas için cemal-i ilahi var, huzur-i ilahi var. Orada mest olur ne dünya ne huri ne cennet hatıra gelmez. Lakin biz o derecede olmadı. Ekserimiz böyle olduğumuz için <laughs> lisanımız da bize emrediyor. Yetenâza'ûne fîhâ.
Yani yeteatûne, nasıl ki burada dünyada da gençler bir yerde aldığı zaman biri birinden kaparıyor elinden. Orada da nimetler içindendir. Adeta biri birinin elinden alıyor. Tama için değil, lezzet için. Kâsen lâ leğvun fîhâ ve lâ te'sîm. Birbirinden koparıyor, kalıyorlar. Kâsi, kase yani hamir. Fakat bu hamir değil. İsim münasebeti var ama bu değil. La leğvun fîhâ ve lâ te'sîm. Orada ne yalan, leğv, ne fuzuli kelam var, ne de günaha naklolacak bir şeyler var. Orada onlar birbiriyle görüşürler, konuşurlar. Fakat o görüşmek, konuşmak malayani değil, günaha sebep olacak şeyler değil. Yiyecekleri de bu, hamirleri de bu. Ve yatufu aleyhim gılmanun. Ve yatufu aleyhim, etrafında tavaf ederler, dolaşırlar. Gılmanun lehum. <coughs> Gılman, gulamın cemidir. Hedeme demek lisanımızda. Hedeme de Arabidir, gılman da Arabidir. Bunun yerde de geçti ya, iman etmeyen müşriklerin evlatları küçük olarak vefat ettikleri zaman günahları yok, cehennem yok onlara. Cehennem yok ama bir amel de yokmuş ki cennetin nimetlerinden cennet ehli gibi mütenaim olsunlar. Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle bunlar o ehli cennete hizmet ederler. Onun gılman bu. Kennehum lu'lu'un meknun. Yüzleri cennete layık olan bir yüz halk ediyor Allah. Lü'lü meknun. Sadefin içinde olan inci çıkarıldığı zaman ilk çıkarırken daha parlak olur. Yüzleri de öyle parlaktır. Lü'lü inci, meknun sadefin içinde. Sadef bir hayvandır. Hindistan denizlerinde bulunuyor. Nisan'da denizin üstüne çıkıyor, ağzını açıyor. Nisan yağmuru ağzına giriyor. Eğer birkaç tane damla giderse, bizim bilgimiz oradaki inciler zor inciler olur. Eğer bir tane giderse, dürre yekta çok kıymetli olur. Meknun işte onun sadefin içinde. Bunlar ilk çıkarıldığı zaman tabii daha ziyade parlaktır. Ve ekbele ba'duhum ala ba'din yetesâelûne. Ehli cennet orada birbirine karşı otururlar da dünyadaki halini hatırlarlar ve birbirine sohbet ederler. Sohbet mühim bir şeydir. Sohbet o kadar tatlıdır, eğer insan ehlini bulursa yemekten içmekten çok kıymetlidir. İşte onlar da ve ekbele ba'duhum ala ba'din, birbirinin yüzü karşına otururlar yuvarlak olarak. Yetesâelûne, sorurlar birbirinden. Acaba Cenab-ı Hak bu nimetleri bize ihsan etti. Neyi vesile yaptı? Nasıl yaptı? Dünyada hallerimiz neydi ki Halık-ı Kainat bunu ihsan etti? Bunu bize nakletmesinin hikmeti de Cenab-ı Hak iman diyor. Cennete girmeye vesile bu ahlaktır. Diyorlar ki قَالُوا اِنَّا كُنَّا قَبْلُ ف۪ي اَهْلِنَا مُشْفِقِينَ. İnna bizler Ehli cennet aralarında diyorlar. Bizler kunna kablu bundan evvel dünyadayken fi ehlina ehlimizin içindeyken müşfikine Allah'tan korkardık. Biz dünyadayken aile ehli ayalın içindeyken kalbimizde Allah'ın korkusu mevcut idi. Orada korku vermiş, burada korkuyu izale ediyor. Demek ki budur. Şu halde cennete gitmenin yolu Allah korkusudur. Çünkü Allah'tan korkarsa hata yapmaz, günah yapmaz. Allah'tan korkarsa onun emrine ittiba eder ve ibadetine meşgul olur. Diyorlar ki inna kunna bizler kablu bundan evvel dünyada fi ehlina müşfikin ehlimizin içinde Allah'tan korkardık. Dünyada Allah'tan korkan ahirette korkmasın. Dünyada hüznünü geçiren ahirette hüzün yok. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun budur. Çünkü evliya temiz insanlar dünyada düşünür, üzüntüsünü çeker ve Allah'tan korkar. Bunu dünyada ifade ettikten sonra Cenab-ı Hak adildir, iki defa verdirmez kulunu. Hem dünyada korksun hem ahirette. Ahirette de havf yok. Femennallahu aleyna minnet etti, ihsan etti Allah mağfiret ile hatalarımızı affetti bizi ve vekana azâbes semum cehennemin azabından bizi muhafaza etti. Semum, sam, mesameden bir zararlı bir rüzgar geliyor, hastalık oluyor. Bizde sam havası dediğimiz budur. Bu da azab-ı semum diyor, cehennemin bir ismidir. Fakat o havadan o tarz azaplar var o cehennemde, onun için semum buyurulmuştur. İnna kunna min kablu yine birbirine diyorlar. Biz evvel dünyadayken hem korkardık hem de ned'uhu yalvarırdık Allah'a, dua ederdik, ibadet ederdik, tevhid ederdik. İnnehu çünkü Allah huvel berrur rahim. Mübalağa ile ihsan sahibidir ve rahmet sahibidir. Kuluna sevap ihsan eder eğer itaat ederse, ceza verir eğer isyan ederse. Bu mevzu bitiyor. Şimdi Halik-i Kainat Habibine buyuruyor ki فَذَكِّرْ فَمَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِكَاهِنٍ وَلَا مَجْنُونَ. Malum ya onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme kimi mecnundur der, aklını şaşırmıştır, kimi kahindir der, kimi şairdir der diyorlar. Düşman her şeyi söyler. Halik-i Kainat Habibine emrediyor. Onların bu sözleri kendilerine aittir. Sen bu hal, bu hal, haşa senden bu hal yok, bu haller yok. Sana bu vazifeyi de verdim. Vazifene mani olmasın onların dedikoduları. Yani onların şair dediği, kahin dediği sözler senin ifai vazifeye mani olmasın. Çünkü sen ne şairsin ne kahinsin, sen hak peygambersin. Ha.
Tefsir diyor ki bu aynen ulema-i ümmete de hitap olabilir. Mesela alim olanlara efendim tamakardır, bir şey bilmez, bir şey anlamaz, hilekardır denilir. Denildiği zaman o ulema da bu ayete nazaran kendine bakar, bende bu haller var mı yok mu? Yok elhamdülillah. Olsaydı daha fena. Madem ki yok, vazifeyi ifa etmelidir. Yani halkın dedikodusu için vazifeyi terk etmemelidir. Her bir insan tahsili yerinde olan, dinde malumatı olan mükelleftir din kardeşlerine bildirmeye. Ama efendim kabul etmiyorlar, bana inanmıyorlar, bana böyle diyorlar. Bu